Kapat önünü.
Did well, stuck out a foot, cut off the pass.
Güzel. O ne?
Abi burada taktik yapmamız gerekiyor ya. Adamlar iyi.
Verratti. Well, that pass never looked like reaching its target, and they're away with the ball.
Sen de değilmiş.
Idrissa Gueye. On to Neymar. And he's aimed for the far post here.
Alırız onu ya.
Defender did well to get
Bunu da aldık mı işlem tamam.
Vur git.
to it, but hasn't really finished the job.
Vallahi bunlar sakat çıkaracak bize.
Chance to break away now on the counter.
Sağa.
Ah kaçmadı ya.
Taking on the defenders.
Geri çek istersen. Ah.
Aa geçmedi.
Quick-witted and quick.
Gel.
Oba!
Çok iyi lan.
Oo!
Çok
Pressure has
Ne
iyisin lan.
told, and they've caved in, really.
attık be?
Çok iyi pas. Çok iyi pas.
Well, we all knew what was coming.
Süperdi süperdi. Hayır.
Certainly the opposition did, but they could do nothing to stop it happening out there.
Anlık hareketler arkadaşlar bunlar.
You've got to be in a confident frame of mind to take it in the way that he did there.
İşte böyle kritik hamleler belirleyecek kazanana.
Wonderful finish.
İki tane İspanyol var karşımızda şimdi.
Manchester City in front.
Ulan Apo önceden de böyle futbol beynin güzeldi senin.
<laughs>
Well, now they can attack, and he's got support with him.
Alırız. Helal.
He's lost the ball. Mbappe. Set up to play on the break now.
Biz full defansif oynuyoruz ya.
Trying to pass their way into position to level
Aynen.
Bak adamlar giremiyor o yüzden.
the game.
Biraz riskli oldu ama bu.
It's a good way to nick the ball back.
Aynen ya.
Quick thinking.
Abi pasları boş adamlara atmayı dene.
Aynen. Riske girmeden.
Verratti. Neymar.
Eyvah.
Aldım ortadakini ben.
Neymar!
Harika be.
Brave blocking.
Heh şimdi çıkabiliriz artık.
Well, maybe the counter-attack is on here. Just lost their way at the crucial
Ya.
Oha bu oradan da almazsın ya.
moment of that counter-attack, and they've lost the ball. Bernat. Neymar. Neymar
Aa, bu kaymaları çok
Helal lan.
losing the ball.
iyi yaparım bu arada ha. Övmek gibi olmasın ama. Yukarıya at. Ah.
Aa, havadan attın lan normalde.
Squandering possession cheaply, really. That's something for him to chase. Di Maria.
Bu girecek bu arada. Aldım ben içeriye aldım. Arka direğe atacak. Süper.
Really vital interception here.
Kendi zeki sanıyor ya.
Aynen. Oba.
Oo. Kırmızı.
Didn't like the look of that.
Abi. <laughs> İşte bu be.
He's done that. The referee
Kırmızı ama belli yani.
Süper süper.
pull out the card, a red one, of course.
Ama adamlar zaten
And they're down in the game. They're down now in terms of numbers.
tilt olmuşlardır yani bize. Savunma işi yapıyoruz ya, geride yapıyoruz ya.
Well, they have played particularly well, and that just rubs salt in the wounds, doesn't it?
Gel.
Lan lan lan.
He slipped his man.
Oğlum adam tuhaf hareket yaptı. Reaksiyon gösteremedim.
Idrissa Gana Gueye.
Çok bekletme.
Tamam ben sağ alacağım. Sen adamı kaçırma.
And the winger in this attack is Di Maria.
Bu beni geçemez.
Neymar. Had a go!
Süper.
Out in front of goal.
Vur. Ne olur.
Aldım içeriği ben. Oğlum ne güzel oynuyoruz lan.
Vur vur.
<laughs>
Devam. Bırak bu adam başka adam geç.
Bir süper abi.
Here's David Silva.
David Silva!
Helal.
Tek çare oydu ya.
Oh, great work by the keeper.
Koş şu
Ben girerim ona.
The other team out with a quick break here.
adamın önüne.
Ah be.
Oh, this could bring them level.
Oh tamam.
A tremendous break
Hiçbir şey yapamaz.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
and such a tame ending to it.
Yeah, certainly didn't get the finish that that counter-attack that that move deserved there.
Yapıştırma gaming.
The hosts can't quite get hold of the ball, but they won't mind that one bit because they've got their noses in front, and it's been a brilliant performance so far.
Arkaya atmaya çalıştım ama yok, yemiyor.
I'm sure the manager on the sideline will be absolutely delighted.
Pas atmam lazım arkaya aşırtma. Bir destek getirdim orta sahadan.
Here's Icardi. It's a good press from the team that have won the ball here.
Süpersin. Alırım. Hop. Allah Allah, ne yaptın öyle?
Good
Kendime pas
<laughs>
awareness by the referee to play the
attım ya.
Harbiden efsane
advantage here.
Valla.
çalım attım bu arada.
Promising forward play from them again. Could whip it in from here.
Gel yerden.
Olmadı.
Yes.
Now they've got the ball, let's see what they can do with it.
Keşke yerden atsaydım. Sıkıntı yok. Ama savunmamız güzel ya.
Now Bernat.
Savunmamız çok hoşuma gidiyor benim.
Mauro Icardi.
Evet.
Given away by PSG. Behind the defenders, over their heads. Sterling wants to have a go.
Aa, önde diye onu bir değerlendireyim dedim ya.
Bana atma diyecektim. Offside'daydım.
Pushing it away.
Aynen, o yüzden atmadım.
It's a corner for Manchester City.
Önde diye ya işte plase denemem lazım aslında ya. Bak ben yakına geleyim, paslaşalım ya.
Yok yok, arkaya atacağım.
De Bruyne's delivery.
Ah be. Vururum bir daha.
Super block.
Yapıştır o.
Oha.
Well, all credit for taking the
<laughs> Olmadı olmadı.
Vur.
volley off, but in the end, nowhere near the target.
Güzel ya, kırmızı kartları var. Böyle böyle alırız biz bu maçı.
Well, it's a difficult skill, and you get it off a fraction, and that can happen.
Biz iyiyiz la zaten. Vur.
He he he.
Oh, mistake by the goalkeeper.
Ha. Bak şöyle.
An important
Abi bak okuduk
<laughs>
goal this may well be.
okuduk oyunu okuduk arkadaşlar.
Two ahead now, building a platform for victory.
Oyunu okuduk. Agüero be, helal olsun. Şimdi oyuncu değiştirdiler.
Straightforward chance to score.
Büyük ihtimal.
Aynen, kendilerini denemeleri lazım.
His eyes lit up and the net bulged.
Zor rakip de olsak kendilerini denemeleri
Well, I have
Tabii ki.
lazım bu adamlar.
seen them missed from that kind of range with the goal gaping, but not often, I've got to say.
Seçtim seçtim.
Sane!
Bu sefer çıkacaklar.
Another one for them. They go further in front.
<laughs> Kesin çıkarlar bu sefer.
And they are full value for this position.
Süper süper.
Hey Allah'ım ya. Bir tane basit hatayla gol yediler lan.
Yazık kafalarına.
So Manchester City score here.
Harbiden çok basit ya.
Well, he could hardly miss that from the right wing. That was a perfect delivery.
1-0 hala zorlanıyorduk yani normalde. Ama ciddiyetimizi koruyalım biz.
And they got their reward for it. You don't often see this, such a one-sided first
Rakip de farkında bunun ya.
Aldın.
half. They never really got going, the opposition, and they're surely out of the contest almost before it began.
Soldakini attım, sağdakini işte neyse hangi yönüyse orası yönümü de karıştırdım. Tamam. Yarı bitti arkadaşlar.
Well, there is the referee blowing for half-time.
White.
İyi ya adamlar efendi 5-0'da yenilsen devam edeceksin abi.
As you can see from the scoreline as we start the second half, there might not be too much of a contest left in this game.
Kendini geliştir.
Well, now they've got the ball, what are they going to do With it.
Helal.
Here's Walker.
Geriye gelebilirsin.
De Bruyne. Cross aimed at Aguero.
Hadi abi bir heyecan.
Well, he clears the danger.
Yok, o topu alma imkansız abi. Agüero'nun boyu kısa zaten.
Neymar.
Tamamdır. Yazıldı bir kenara.
Might be through.
Ayda. Çıkarma kaleci.
They can't stop him.
Ah be.
It's a goal!
Olsun.
Aynen olsun.
The game, and they've scored.
<clears throat> Tamam, şeref gollerini attılar.
Just goes to show when you are depleted, you don't have to give up the match, the ghost, and they haven't done that here.
Daha fazlasına gerek yok abi. Benim bildiğim bir hareket daha var.
Here's Laporte.
Oh.
<laughs> Ama onu çok yapmayacaksın.
Paris Saint-Germain back in possession now.
<laughs> Sakata geliyorum böyle. Tamam.
Enterprising attacking play. Not quite enterprising enough.
Dalgamızı geçtik herhalde.
Gel.
Şöyle oynayayım abi.
Aa, kötü
Aa, çok kısa kaldı.
They read the opponent's mind and got the ball with
oldu.
Yakalıyorum ben bunu.
great vision here. Di Maria! Good stop by the goalkeeper.
Helal helal, tam koordineli oldu. Geriye doğru çıkartacağım kafayı. Boyu da kısaymış bunun. Gerçi uzun gibi duruyor ama.
Aynen.
Gay. The referee in control because he's seen the advantage and it could pull one back here.
Helal be.
Opportunity goes begging because of the interception, which is
Gel hemen.
Direkt abandım abi ben.
absolutely vital.
Direkt.
Koşuyorum hemen ama adam fark etti. Kaçtı benimki.
Aa ya.
They've lost possession after David Silva's given the ball
Tam pas atarken adam aldı lan.
Aynen.
away.
Gözüm bir anda sol kanata kayınca.
Can really get at the opposition here.
Neyse.
Allah. Kaydım abi ben direkt. Fark edip.
Excellent look to that attack until the
Onu da alırım ben.
Aldım topu.
interception.
Sağ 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 sağ.
Gördüm, atıyorum tam
Oraya değil.
Aguero. And that's that ball.
<laughs> Yavaş bastı. <coughs> Affedersiniz.
Easy for the goalkeeper there.
Ha, yerden oynayabilirsin.
Sol. Neyse orada olur.
Ha, bende miymiş? Pardon. Geç fark ettim.
Brilliant technique in the tackle. Good reading of the play, anticipating the pass.
Bir daha abi.
Sterling.
Süper. Ona bari vur ya.
Oo.
Abi boyu kısa doğru.
Sergio Aguero.
Vur.
Back with Aguero. Offside given, Alan.
Offside.
Oh, I'm not.
King this change here. Substitution will take place.
Well, he's done his bit.
Hadi be.
He got the goal,
Bak ya.
Yukarıya alacağım ben.
put his team in the lead.
Yine oynadı.
Abi adamlar yanlışlıkla geçtiler bu arada.
Can they hold that lead?
Mauro Icardi. It's a good pass in behind the defenders.
Haydi be Mende. Alırım.
Icardi.
Hayır.
Oh, an important interception that.
Oh <laughs> diyor bizim spiker. Bizden herhalde.
Ben
Just over quarter of an hour left on my watch. Bernardo Silva.
Ah be.
It's a vital interception because the attack was looming large.
Sen de o defans alıyorum ben.
Mbappe.
Süper.
Manchester City have the ball again.
Ya o ne abi ya?
Idrissa Gana Gueye.
İyi bari.
Completed, really.
Sterling. Chance for a break in numbers. Trying to find an opening on this counter-attack.
Haydi abi atarız bunu.
This time Riyad Mahrez crosses it.
Çıkarıyorum.
Wonderful finish. And that's the third, the hat-trick.
Güzel.
Easy.
It's a day he'll never forget.
Evet, taktiklere devam ki ya.
It's a tough game for the team that are trailing. They're out of the contest, really. They're just playing for pride.
Hayırlı işler.
They're really being torn apart.
Oo.
And the players face another
Oha.
Adam sert oynuyor ya oradaki adam.
2 minutes added on.
Winger. He can deliver these with both.
Has a go here, and he's caught that right, just off target.
Uf be. Güzel güzel.
Çok iyiydi ya.
Not too much
Aynen.
Neyse.
wrong with the technique there.
Böyle tekniklere ihtiyacımız var.
Gel. Gel. Gel.
Şunu bir fakeleyeyim de.
At kaç.
Ah, maç bitti.
Ah be.
It's all over. There is the final whistle.
Güzel 4-1 güzel galibiyet oldu. Kırmızı kart yediler. İki defa hata yaptılar.
Sergio Aguero has been brilliant in this game.
Biz de bir defa hata yaptık zaten tek golümüzde.
Taking home the match ball and thoroughly deserved.
Bir de hat-trick yapmışız işte. Helal be reis.
Pleasure to be here to see him grab that hat-trick in what
Rövaşata gol olsaydı güzel olacak.
Aynen aynen.
was a really accomplished.
O bayağı bir noktayı koyacaktık.